Merhabalar, 12 Eylül Cumartesi Remax Deha Ataşehir Ofis'ten hepinize sevgiler, selamlar. Ticari Emlak Danışmanı Yaşar Bey ile birlikteyiz.
Günaydın. Günaydın.
Yaklaşık 15 yıllık tecrübesiyle beraber Dudullu OSB ve çevresinde çok sayıda kiralık ve satlık işlemi yapmıştır.
Evet.
Yaşar Bey, size şunu sormak istiyorum. Emlak sektörü gerçekten son günlerde gördüğümüz gibi yapmış olduğu işlemlerle beraber piyasanın barometresi olduğunu gösteriyor ve temelden çatıya, tabandan tavana bütün tedarik piyasası hareketleniyor.
Doğru.
Emlak sektörü gerçekten piyasanın barometresi mi Yaşar Bey?
Bence de yani bölgem için en azından söyleyebilirim ama genelde bu böyle takip ediyoruz. Diğer danışman arkadaşlarımızla gün içerisinde de konuşuyoruz. Yani bir daire satıldığı zaman veya kiralandığı zaman bunun birçok yan etkisi var. Hatta %90 diyorum imalat sektörüne konut ve dairelerin satışı ve kiralanması çok etki ediyor. Bir daire satıldığı zaman ya da bir projede daireler satılmaya başlayıp insan oraya taşınmaya başladığı zaman yani hem mobilya, üretim, yani mobilyanın yanları veyahut da boya, badana, yani birçok şey aklınıza gelen dairenin ile ilgili teknoloji ürünleri bile diyebiliriz. Yani giyim kuşam diyebiliriz. Çünkü hepsini hareketlendiren en başında yer değişikliği oluyor herhalde insanların. Yani insanlar bir yeni bir şey aldığı zaman, bir daire en azından bir daire aldığı zaman kendilerini de yeniliyorlar, içini de yeniliyorlar. Çevresine de böyle bir fotoğraf verildiği zaman onu da bunu da gören ona göre o da bu şekilde bir alışverişe yöneliyor. Bu şekilde bir dairenin satılması bölgede çok çok birçok firmanın hareketlenmesine sebep oluyor diye düşünüyorum.
Peki.
Bence doğru yani.
Çok haklısınız Yaşar Bey. Emlak sektörü gerçekten piyasanın barometresi. Emlak sektörü çalışırsa, iyi işler yapılırsa bu sektörde piyasa canlanıyor.
Evet, evet.
Peki emlak danışmanları olarak gerçekten bizler hak ettiğimiz yeri, ilgiyi, alakayı Türkiye'de görüyor muyuz?
Evet.
Kaldı ki Remax markasıyla beraber emlak sektöründe çok yüksek katma değerli insan profili çalışıyor, insan kaynağı çalışıyor.
Evet. Bir numara markadır. Evet.
Fakat halen mülk sahiplerinde hala kendim malımı kendim pazarlarım, kendim işimi kendim yaparım gibi emlak sektörüne hak ettiği değeri vermeyen bir dönüş alıyoruz bazı mülk sahiplerinde.
Direnç var.
Fakat bir emlak danışmanıyla çalıştıklarında neler olduğunu bizler görüyoruz. Piyasaya ne tür zincirleme etki yaptığını görüyoruz.
Evet.
Siz piyasada mülk sahiplerinin, alıcıların, satıcıların emlak danışmanlarına vermiş olduğu değer hakkında neler diyorsunuz?
Evet, eskiden daha kötüydü. Ben açıkçası şunu söyleyeyim. Ben Remax'teyim. 13 yıldır Remax'teyim. 10 yıl önce daha bunu kıramıyorduk. Şimdi çok daha değişti. Artık insanlar danışmanlarla çalışıyor ama bu belki bir Remax için geçerli olabilir ama altta bölge emlakçılarına tabii bu dediğiniz hala insanların bakış açıları değişmemiştir. Bunu değişmesi lazım. En alttaki bir semt emlakçısı bile Bakış açılarının değişmesi. O da sonuçta iyi bir danışmandır diye düşünüyorum. Ama bu değişecek zamanla, bu direncin kırıldığını görüyorum ki bir danışmanla çalışıldığı zaman burada aslında bak iddia ediyorum, biz her zaman bir müşterimize kazançlı bir alışverişi müşterimizi kazançlı bir alışverişe yönlendirmeye çalışıyoruz. Ama ve inanın bize ödediği yani hizmet bedeli yani çarpı 2 çarpı 3 artı bir avantaj kazandırıyoruz diye düşünüyorum. Hepsi, tüm işlemlerimiz böyle. Yani bizimle çalışan herkes kazandı.
Bütün piyasadaki paydaşlar kazanıyor.
Buna ben iddia ediyorum. Evet, hepsi ama biz şuna da dikkat ediyoruz.
Piyasaya katma değer sağlıyoruz.
Yani kendi başına hareket eden, kiralamasında tutun, gayrimenkul satılmasına kadar kendi başına hareket edenler, biz şunu gözlemliyoruz. Bir taraf zarar ediyor. Yani bunu kesinlikle görüyoruz. Yani ya satan zarar ediyor, alan zarar ediyor. Bu açıdan ben bunun değiştiğini düşünüyorum ama Remax markası zaten Türkiye'de de bir numara, dünyada da keza. Bunun bizde yavaş yavaş etkileri kırılıyor Mesut Bey.
Yani Yaşar Bey, emlak piyasasında emlak danışmanlarına güven olmaz ve onlarla birlikte çalışma olmadığı zaman mülk sahipleri tarafından bir takım iş kazaları yapılıyor, yanlış fiyatlamalar yapıyor, zaman maliyet kaybı yaşanıyor.
Evet, bence de.
Onun için emlak danışmanlarıyla, profesyonel emlak danışmanlarıyla destek alarak hareket etmelerinde yarar var. Yaşar Bey, teşekkür ediyoruz.
Evet. İyi çalışmalar buradan, iyi hafta sonları.
12 Eylül Cumartesi günü Remax Deha Ataşehir'den hepinize sevgiler, selamlar.
İyi haftalar, iyi çalışmalar.